Sağ olun. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. İyi, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Hocam günaydın, kolay gelsin, merhabalar. Merhaba, nasıl gidiyor? Merhaba, ay dünya güzelleri ya. <laughs> Günaydın. <laughs> Dünyanın en kutsal, en değerli mesleğini yapan öğretmenlerimizin günü. Biz de Osmaniye Gündüz Bakım Evimize gelerek hem öğretmenlerimizin gününü kutlamak istedik, hem de çocuklarımız ne yapıyor onu görmek istedik. Evet, bir insanın gelişiminin en önemli safhası olan aslında eğitim dönemi öğretmenlerimize emanet edildi. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de. Öğretmenlerimiz de tüm eğitim yaşamındaki kötü koşullara rağmen, tüm imkansızlıklara rağmen yeni nesillere daha güzel şeyler öğretebilmek adına dişlerini tırnaklarına geçirip gerçekten çok ciddi çalışmalar yapıyorlar. Bizim Osmaniye kreşimizde de bu böyle. Dolayısıyla biz hani senede bir kere hatırlıyormuşuz gibi olmasına rağmen öyle olmaması gerektiğini biliyoruz. Gerçekten öğretmenlerimizin hem özlük haklarının daha normal bir hale getirilmesi, tüm öğretmenlerimiz için geçerli bu. Hem de onların yaşam koşullarının ve çalışma koşullarının daha iyi hale getirilmesi için biz Toroslar Belediyesi olarak elimizden geleni yapacağız. Ve bu konuda ilgililerin de gerçekten öğretmenlerin yaşam kalite ve konforunu yükseltmek adına her türlü fedakarlık yapmaları gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü bir ülkenin geleceğini temsil edecek olan, geleceğini belirleyecek olan çocukların yetiştiği eller bu öğretmenlerimizin gerçekten emekçi elleri. Ben onların gününü bir kez daha kutluyorum. Gündüz bakım evimizdeki öğretmenlerimiz nezdinde bugünü kutluyoruz. Hepsine 24 Kasım Öğretmenler Günü kutlu olsun diyorum ben. Sağ olsunlar, var olsunlar, emekleri sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Hocam, sizin de gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun. Hocam, gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Gününüz kutlu olsun. Kutlu olsun. Sağ olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum. Hocam, gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun. Hocam, gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.